Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, bugün Arefe ve hepinizin aziz mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Tüm sevdiklerinizle, ailenizle, çocuklarınızla, dostlarınızla nice nice Ramazan bayramlarına diyorum canlarım. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz üçüncü kişilerin dahil olduğu süreçlerde bu aklınızdaki kişi ne durumda, neler oluyor, eylemi, düşüncesi, duygusu, bilinçaltı, süreç içerisinde bir eylem olacak mı? Hepsine şöyle bir bakalım istedim. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana lütfen. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah diyerek başlayalım. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayın lütfen. Sizi uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şöyle bir önce bakalım derin bilinçaltı, duygusu, düşüncesi, anın enerjisinde bu aklınızdaki kişi ne durumda? Sonra da hem tarot hem de e, Katina'dan alacağız süreci. Şöyle bir enine boyuna bir bakalım bakalım neler oluyor orada. Bakalım neler anlatacak bize. Sizler dilerseniz buraları geçebilirsiniz. Tabii ki benimle birlikte rezone olmak isterseniz de devam edebilirsiniz. Tabii bu arada alma verme dengesini korumak adına da şöyle küçük bir abone olup ufacık bir kalp, beğeni, bir de ufacık bir yorumla beni desteklerseniz çok sevinirim canlar. Evet, bakalım anın enerjisinde, duygusu, düşüncesi, bilinçaltında neler varmış bunun. <clears throat> Lüzumsuzu. Neler söyleyecek bakalım. Burada on bin aboneye ulaştığımızda iki saat canlı yayında olacağım. Hediyesiz olarak sizlerin soru ve cevaplarını yanıtlayacağım. Canlı yayınıma katılan iki kişiye de çekilişle özel seans hediye edeceğim. Onu da belirtmek istedim.
Haleti ruhiyesi nasılmış acaba? Kavuşmak istediği birileri varmış. Hmm. E o zaman bırak gel. Yani o kadar kavuşmak istiyorsan çık gel yani, değil mi canlar? Çok attı. Bir konuşası var anlaşıldı. Konuşsun bakalım. Hmm, anlatsın. Neler olmuş, neler oluyor, duyguları, düşünceleri, eylemi. İletişime geçmek istiyormuş birileriyle de. E geç o zaman yani. Hem kavuşmak istiyorsun, hem orada sadece çıkarın olduğunun da farkında deste enerjilerinde. Kendini <laughs> ilahi dişil, e, ilahi eril enerji ilan etmiş. Meditasyon yapıyormuş. Kavuşmak istediği bir birileri var. İletişime geçmek istediği ama hayatından o kadar çok şeyi çalıyorlar ki birileri. Etrafı çok toksik insanlarla dolu.
Fareler kartı var Katina destesinin deste enerjisinde. Bakalım neler anlatacak, görelim canlar. Hı, çift geldi. Deste enerjisinde kupa altılısı var. Unutamadığı birileri var. Bir şeyler var. Peki. Görelim. Anlatsın. Biz de bilelim. Çok kısa şu kartları şöyle ayarlayayım canlar. Hemen başlıyorum. Evet, şöyle bir şuradan başlayalım bakalım ne anlatacak. Gizli aşk, sessizlik ve burada e, aslında kendisini o kadar çok farklı lanse ettiği bir durumun içerisinde ki tavus kuşuyla resmediyor kendisini. Siz ona ya da karşısındaki kişiye karşı böyle kendini çok güzel kamufle ettiği bir enerji ve sessiz kalması gereken durumlar var. Çünkü gizli bir yanı var, saklaması gereken gizli bir tarafı varmış. Peki. Boşluktayım ve şimdi burada hani böyle tak diye böyle bir uyanış gerçekleşir ya, hani kendini böyle bu boşluktan alıp özgürleşip hani böyle ilham perisi gibi e, mucizevi bir şey, belki bir anda oluşmasını istediği durumlardan bahsediyor. Ama gerçekten bir boşlukta. Evet, ben yanlış seçimler yaptım ve bunun farkında olamadım ve acı çekiyorum. Şu an acı çekiyor. Yaptığı seçimin doğru olmadığını çok iyi biliyor. Ve bunun farkında olamadığı, acı çektiği bir durum. Peki, devam edelim. <coughs> Tükenmişlik sendromu yaşıyormuş. Derin derin oturmuş düşünüyormuş. Hani böyle görünmez iplerle bağlı olduğu birilerinden bahsediyor. Şimdi burada kişi ya da bir bağımlılık enerjisi çalıştırıyor olabilir buraya. Hani mecburiyetleri, kendini kamufle ettiği, aslında koca bir boşluğun içerisinde yüzdüğü.
Yanlış seçim yaptığını çok iyi biliyor. Ama e, elinden de hiçbir şey gelmeyen, e, bu konuda ne yapacağını çok bilmeyip daha çok derin derin düşünen, hani böyle ellerimizden ve ayaklarımızdan bağlıyız aslında dediği bir durum var. Peki devam edelim. Yakın bir geçmişinde ne olmuş? Ev kartı, ruh geldi ve mahkeme kartı. Şöyle bir açalım kartlarımızı, öyle yorumlayalım canlar. Umriya, aşık ve dünya kartı. Mezar, ay ve Aziz dedi. Ay şurayı şöyle yapayım ben biraz e, terazi burcu olduğum için hani böyle e, simetri şu <laughs> benim için birazcık önemli canlar. Kusuruma bakmayın lütfen. Şimdi gelelim buraya bakalım burada ne söylemiş bize. Atart, barış ve para dokuzlusu dedi. Şimdi yakın bir geçmiş temasında bu aklımızdaki kişi, üçüncü kişi taraflarında şöyle bir durum yaşamış canlar. Bir kere e, buradaki e, enerji kesinlikle e, kendini çok farklı lanse etmiş. Yani olduğu gibi gözükmemiş. Kendini çok güzel gizlemiş. Ee, ve bu kişiyle alakalı ev kartı da özellikle gelmesi aile içerisinden birinden ya da eşinden ya da sizden bahsediyor olabilir ama e, çünkü mahkeme kartı hem yasal süreçlerden bahsettiği gibi aynı zamanda da e, hak edişler, hak vermekten bahseder bize. İlahi bir planlama içerisinde, kendi ruhsal yolculuğu içerisindeyken evin içerisinde yaşamış olduğu kaoslardan bahsediyor bize. Ve burada e, her ne yaşandıysa, burada her ne olduysa bu bir karmik süreçtir. Dünya kartı yıkımlardan sonra tamamlanma evresi gerekir, getirir. Demek ki kişi burada Umriya'ya bir aşıkla geliyor ki Umriya gerçekten kalbine girdiğinizde e, sevilebilecek, çok saf, kendini ifade et, edemeyen, E, aslında çok şey konuşabilecekken konuşamayan sevgili Umriya'ya karşı bir aşktan bahsediyor yakın bir geçmişte ve onunla bu yolculuğumuz aslında tekamül yolculuğu. Ben tamamlanmak istedim ama önüme engeller çıktı. Burada Aziz kartıyla beraber Ay kartı ve mezar kartını veriyor ki e, ciddi bir bitiş yaşanmak istenmiş, yaşamaya da çalışmış. Hani bir şeyleri artık kötü giden birçok şeyi sonlandırmak istemiş. Çünkü kalbi çok bambaşka yerde, fakat e, içinde bulunduğu geleneksel yapı, anne, baba, eş, işte parasal bazı durumlardan dolayı kişi ne yapmış? E, bir haksızlık yapmış. Özellikle bir Umriya ve Attart enerjisi varsa burada kişi e, buraya bir haksızlık yaptığından e, ve bir barışma çabası içerisine girmiş, fakat bunu çok da becerememiş. Çünkü Attart gerçekten ilahi bir dişili temsil eder. Burada Meyrem Ana resmedilmiştir mesela. E, doğal olarak kişi yakın bir geçmiş temasında mevcudundaki durumun dışına çıkmayı çok istemiş, fakat bunu bir türlü başaramamış. Çünkü engel unsurlar var. Bu ne? İşte para olabilir, bir mahkemesel yasal bir süreç olabilir. Yani olmak istediği yerin çok dışında bir yerde olduğundan bahsediyor. Peki güncelinde neler oluyormuş? Bakalım. Zümrüt, meditasyon. <laughs> Dedim ya, deste enerjisinde titreşim var, meditasyon yapıyormuş dedim. Meditasyon geldi. Kılıç Kralı, Alyans, örtünme ve Kılıç Şövalyesi, Selçuk Sasa, enerji ve Kılıç Kraliçesi, Parsadra, başarı ve Para Sekizlisi. Şimdi canlar, güncelinde kişinin e, bir kere şunu söyleyeyim. E, Allah yardımcısı olsun diyesim var ama hani <laughs> şimdi bir kılıç kralıyla beraber meditasyon ve zümrüt aslında hırsı, e, kendi hırsı kendini yiyip bitiriyor bunun. Yani başka bir şey yok bunun açıklaması. İnadından, kibrinden, dik başlılığından ama işinde, etrafında saygın bir karakter olduğu için çevresince sayılıp sevilen, otoritesi yüksek ve bir, bir o kadar da pasif agresif, Yapmak istediği çok şey var, değiştirmek istediği çok şey var. Fakat bunu sürekli üstünü örtmek zorunda kalıyor. Çünkü burada bir alyans var. Yani burada bir evlenme, belki siz evlilik yolunda gidiyordunuz, bir anda bitti, bir nişanlandı, ne bileyim bir şeyler bir şeyler olmuştur. Aile engeline takılmıştır ama kişi bu durumun dışına çok fazla çıkma, çıkmak isteme enerjisinde. Çünkü burada ikiz ruh olma olasılığı yüksek bir enerji yansıyor. Burada kılıç kralı ve kılıç kraliçesi enerjisi var. Oh, ezan okunuyor canlar. Ee, çok kısa. Evet, ezandan sonra devam edelim. Rabbim oruçlarınızı kabul etsin. Ve son orucumuz bu. Hakkımızdan hayırlısı ve bir Ramazan'ı da böylelikle bitirdik canlar. Kazasız, belasız, sıkıntısız. Umarım hepiniz için öyle geçmiştir. Şimdi e, burada yine bir şey yapalım. Kartları açmadan ufak bir yorumlamak isterim. E, bir kere çok fazla tarot izliyorsanız mesela, çok fazla tarot baktırıyorsanız, e, bu sizin enerjinizi çok fazla değiştirebilir canlar. E, sürekli işte çok değişik kanallar mesela, çok fazla tarot kanalı izlemek, çok fazla e, onlarla haşır neşir olmak sizin psikolojinizi de bozacaktır. Kendinize bir tane tarotçu seçeceksiniz. Bu ben olmak zorunda değilim tabii ki, bir sürü tarot kanalları var. Enerjinizin uyumlandığı, kendinizi iyi hissettiğiniz, onunla yolunuza devam edin ve uyumlanın. Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya yapmayın. Çünkü burada birazcık karmik bir süreç var. Ee, çok fazla e, negatif enerji yansıması var. O yüzden lütfen bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Psikolojinizi bozuyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Geleceği Rabbimden başkası bilemez. E, vade, zaman, işte ne bileyim verilmesi bana çok doğru gelmiyor. Hani kelin ilacı olsa kafasına sürer zaten. Geleceği görebilsek herhalde. <laughs> Değil mi canlar? Bu arada benden özel danışan danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim numaramız var orada canlar. Evet. Allah kabul etsin oruçlarınızı. Evet, bakalım. Süreç içerisindeki eylemine devam edeceğiz ama şurada bir yarım kalmıştık.
Ee, şimdi burada ikiz ruhu olma olasılığınız çok yüksek demiştim. Ama enerjisel olarak kişi iki dişil enerji arasında kalıyor. Şimdi bir kılıç kraliçesiyle Parsadra'yı aynı, Selçuk Sasa'yı özür dilerim, aynı enerjiye koyamayız. İkisi birbirinden çok farklı karakterlerdir. Kişi arada da enerji kartını verdiği için resmen diyor ki ben iki tane enerji arasında sıkıştım kaldım. Güncelimde iki dişil enerji söz konusu. Şimdi bir tanesi yasak, cazibeli, işte seksapali çok yüksek, çok sağlıklı ilişkiler yaşamayan bir Selçuk Sasa ama bir tarafta da ne istediğini bilen, zeki, e, alımlı, e, keskin uçları olan net bir enerji var. Şimdi devamında kişi işiyle gücüyle alakalı bir çalışmadan ve bu konuda başarılı olmak istediği bir süreçten geçtiğinden bahsediyor ama bir Parsadra var ki hani resmen onun böyle ensesine yapışmış. Hani nereye giderse bakıyordur, işte telefonu elindedir vesaire. Çünkü çok sakin ve sinsi tavırlarıyla kişiyi bezdirecek boyuta getiriyordur. Şimdi şurayı şöyle bir baktığımız zaman güncel enerjilerinde yaptığı haksızlıkları biliyor. Fakat e, egosundan, kibrinden, ben merkezciliğinden ya da buradaki parasal gündemlerinden dolayı kişi bunu e, çok sağlıklı bir şekilde göstermiyor olabilir. Peki süreç içerisinde bir eylem planlaması, yani bulunduğu yerin dışına çıkacak mı bu kişi? Değnek dokuzlusu, başlatma ve kitap kartı geldi. Devam edelim. Tagral, kıyamet, ay kartı, derviş, kaos, parası, köpek, anahtar ve kupa dörtlüsü. Şimdi olası süreç içerisinde eylem planlaması yapmak istese de yapamayacak gibi gözüken biri yansıyor buraya. Neden yapamıyor? Çünkü engelleyen hala unsurları var kişinin. Değnek dokuzlusu direnç göstermektir. Başlatması gerektiğini biliyor.
Eğer ben bu yola çıkarsam, burada kitap kartında gizlide saklıda kalan sırlar varsa bunlar açığa çıkar diye ne yapıyor kişi? Diyor ki dur, bir şey başlatamazsın, bir eylem yapamazsın. Şimdi burada ay kartıyla beraber de hem kıyamet hem tagral. Şimdi tagral e, zeki bir erildir, kurnazdır. Tıpkı bir kılıç kralı gibi narsisttir, bencildir. Neyi nasıl yapacağını bilir ama kendi çıkarları doğrultusunda yapar. Bir başkasının çıkarını düşünmez. Şimdi burada kıyamet kartıyla bitirmesi gerekiyor. Yani burada bir sistem müdahalesi olacaksa şayet bu kişiye, bu gerçeği bile kabullenemiyor. Bir yanılsama, kedicik kendini aslan zannediyor. Çünkü o bir tagral, yani ben ne dersem o olacak, nasıl istersem öyle olacak. Çünkü ben bir eyleme geçersem para asıyla kaos ve derviş. Şimdi kaosun içinden soyutlanıp süreç içerisinde yaşayacağı bir kaos diyelim biz buna. Bir şeyleri yeniden başlatmak istediği noktada parasal bir gündem tak diye bir engel oluyor bu kişiye. Yani Rabbimin burada kişiye bir müdahalesi de olabilir bu canlar. Yani bir müdahale alacaktır. Çünkü derviş kartı iyiye alamettir. Yani burada negatif gözüken, kötü gözüken, eylem yapamayacak olan bu kişi kendi kaoslarının içinden çıkıp para asıyla beraber başlatmak istediği noktada, işte buranın bir parasal baskısı varsa mesela bunu kaybederim endişesi. Çünkü buraya gelen kupa dörtlüsüyle de diyor ki hani ben bu kadar süreci bu şekilde ilerlerken, bu kadar bekletmişken, bu kadar yıkımlar yaşatmışken ben artık bu fırsatı kaçırdığımın farkına varacağım ya da varacak. Ee, ve çözüm arayışına girdiğinde anahtar kartıyla sadakatini göstermeye çalışsa da ne yapmaya çalışırsa çalışsın, demek ki karşısındaki kişi, buradaki saf umruya aşık olduğu kişi, e, yanlış yaptığı bir ilahi dişil de var. E şimdi sen e, yakın bir geçmiş temanda birçok şey bitirmek istemişsin. İşte yasal süreçlerin bitsin, mahkeme bitsin, öyle olsun, hadi evleneceğiz, hadi geliyorum. Tamam, üçüncü kişiler araya girdi, ben yanlış seçimler yaptım. Yani e, bir tilki gibi kırk dereden su getirip sürekli bir bahaneler sunan, olası süreçte de eylem noktasında da sürekli böyle mağdurum da ben mağdurum bilincine giren bir kişi yansıyor aslına bakarsanız buraya. Şimdi bir kılıç kralı ve tagral bu enerjiyi yapar mı? Manipüle ettiği için, sürekli bir manipülasyonu olduğu için yapma olasılığı çok yüksek. Şimdi aranızda boşanma safhasında olup üçüncü kişiler giren, Siz evli bir enerjiyle berabersinizdir. Bunlar sizlerin tercihi. Kimsenin ilişkisini sorgulamak benim haddime değil. Ama hmm, sizler bu ilişkinin içinde kaldıkça kendinizden çok şey kaybedeceksiniz. Bu bir gerçek. Evli olun, bekar olun, ayrı olun, aile girdi olsun, o girdi, bu girdi. Hiç fark etmeksizin söylüyorum. Çünkü burada bir kere gerçeği göremeyip kendi egolarında sıkışıp kalmış bir kişi olduğu sürece sizler sürekli üzüleceksiniz. O yüzden bence sizlerin önce kendi özdeğerinize gelip kendinizin keşfini yapıp burada bir kılıç kraliçesi gibi, Umbria gibi ya da Attard gibi ve Tılsım dokuzlusundaki bir muhteşem enerji gibi olabilirsiniz canlarım. Evet, bugünkü açılımınız da böyle geldi. Birazcık böyle gökyüzü olayları beni yıprattı. Ve bir de malum oruç. <laughs> O yüzden e, kusuruma bakmayın, hatam olduysa affola diyorum. Çok hani böyle istediğiniz gibi yorumlayamamış olabilirim. Bunun ben de farkındayım ama e, gelen enerjiler bu şekilde oldu. Kolektif bilinç olduğu için çok değişken enerjilerin gelmesi çok normal çünkü. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum ve hepinize iyi bayramlar diliyorum. Unutmayın, en değerli şey sizsiniz. Kendi akışınızda, kendi özdeğerinizde kalınız. Hoşça kalın.